Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle köpeklerde sık görülen bir kalp hastalığı olan hipertrofik kardiyomiyopati hakkında konuşacağız. Bu videoda hipertrofik kardiyomiyopatinin ne olduğunu, belirtilerini, teşhisini ve tedavi seçeneklerini detaylı bir şekilde ele alacağız. Ayrıca bu hastalığın köpekler için ne gibi riskler taşıdığı ve nasıl önlem alabileceğimiz hakkında da bilgi vereceğiz. Eğer köpeğinizde hipertrofik kardiyomiyopati belirtileri görüyorsanız, lütfen vakit kaybetmeden bir veterinere başvurun. Unutmayın, erken teşhis ve tedavi bu hastalığın seyrinde büyük önem taşımaktadır. Köpeklerde hipertrofik kardiyomiyopatinin nedenleri, risk faktörleri ve semptomları. Hipertrofik kardiyomiyopati, HCM, kalbin ana kasılma odacığı olan sol ventrikulun duvarının kalınlaşmasıyla karakterize bir kalp hastalığıdır. Bu kalınlaşma, kalbin kan pompalama yeteneğini etkileyerek çeşitli semptomlara yol açabilir. HCM'nin kesin nedeni bilinmemekle birlikte, genetik faktörlerin önemli rol oynadığı düşünülmektedir. Bazı köpek ırkları, özellikle Boer, Doberman Pinscher, Golden Retriever ve Maine Coon kedileri, HCM'ye daha yatkındır. Diğer risk faktörleri arasında yüksek tansiyon, hipertiroidizm ve obezite yer almaktadır. HCM'nin belirtileri, hastalığın ciddiyetine ve köpeğin bireysel özelliklerine bağlı olarak değişebilir. En sık görülen belirtiler şunlardır: nefes darlığı, özellikle egzersiz sırasında veya heyecanlandığında ortaya çıkan nefes darlığı. HCM'nin en yaygın belirtisidir. Öksürük, nefes darlığına bağlı olarak gelişen öksürük, genellikle kuru ve kesik kesiktir. Halsizlik ve yorgunluk, kalbin kan pompalama yeteneğinin azalması nedeniyle köpekler daha kolay yorulur ve halsizleşir. İştah kaybı, kalp yetmezliği nedeniyle köpekler iştahlarını kaybedebilir. Ani bayılma, kalbin elektriksel aktivitesinde bozulma nedeniyle köpekler ani bayılmalar yaşayabilir. Köpeklerde hipertrofik kardiyomiyopatinin teşhisi, HCM'nin teşhisi için çeşitli yöntemler kullanılabilir. Bunlar arasında şunlar yer almaktadır: Fiziksel muayene, veteriner hekim, köpeğin genel sağlık durumunu değerlendirmek ve kalp atışlarını dinlemek için fiziksel muayene yapacaktır. Röntgen, röntgen çekimi, kalbin büyüklüğünü ve şeklini değerlendirmek için kullanılabilir. Ekokardiyografi, kalbin yapısını ve fonksiyonunu görüntülemek için kullanılan bir ultrason yöntemidir. HCM'nin teşhisinde en önemli yöntemlerden biridir. Elektrokardiyogram, EKG, kalbin elektriksel aktivitesini ölçmek için kullanılan bir yöntemdir.
HCM'de EKG'de bazı anormallikler görülebilir. Köpeklerde hipertrofik kardiyomiyopatinin tedavisi. HCM'nin tedavisi, hastalığın ciddiyetine ve köpeğin bireysel özelliklerine bağlı olarak değişebilir. Tedavinin amacı semptomları kontrol etmek, kalp yetmezliğini önlemek ve köpeğin yaşam kalitesini artırmaktır. Tedavi seçenekleri arasında şunlar yer almaktadır. İlaçlar, HCM'nin tedavisinde çeşitli ilaçlar kullanılabilir. Bunlar arasında diüretikler, ACE inhibitörleri, beta blokerler ve antiaritmik ilaçlar yer almaktadır. Cerrahi, bazı durumlarda cerrahi müdahale gerekebilir. Örneğin, kalbin elektriksel aktivitesini düzenlemek için kalp pili takılması veya kalp kapakçıklarının onarılması gerekebilir. Yaşam tarzı değişiklikleri. Yaşam tarzı değişiklikleri, HCM'nin tedavisinde önemli rol oynar. Köpeğin stresten uzak tutulması, düzenli egzersiz yapması ve sağlıklı beslenmesi gerekir. HCM, ciddi bir kalp hastalığıdır ancak uygun tedavi ile birçok köpek normal bir yaşam sürebilir. Köpeğinizde HCM belirtileri görürseniz, veteriner hekime başvurun. Erken teşhis ve tedavi, köpeğinizin yaşam kalitesini artırabilir ve ömrünü uzatabilir. Hipertrofik kardiyomiyopatinin tedavisi, köpeğin belirtilerinin şiddetine ve genel sağlık durumuna göre değişir. Bazı köpekler herhangi bir tedaviye ihtiyaç duymazken, diğerleri ilaç tedavisi veya cerrahi müdahale gerektirebilir. İlaç tedavisi, diüretikler, vücuttaki fazla sıvıyı atarak kalbin yükünü azaltır. Beta blokerler, kalp atış hızını ve kan basıncını düşürerek kalbin daha verimli çalışmasını sağlar. Kalsiyum kanal blokerleri, kalp kasının kasılma gücünü azaltarak kalbin yükünü hafifletir. Angiotensin dönüştürücü enzim, ACE inhibitörleri, kalp kasının büyümesini ve kalınlaşmasını yavaşlatır. Cerrahi müdahale, septal miyektomi, kalbin sol ve sağ ventrikülleri arasındaki septum duvarının bir kısmının çıkarılması ile kalbin kan akısını iyileştirir. Mitral kapak replasmanı, mitral kapağın hasarlı olması durumunda yeni bir kapak ile değiştirilmesiyle kalbin kan akısını düzenler. Hipertrofik kardiyomiyopati genetik bir hastalık olduğu için tamamen önlenmesi mümkün değildir. Ancak, bazı önlemler alınarak hastalığın erken teşhis edilmesi ve ilerlemesinin yavaşlatılması sağlanabilir. Düzenli veteriner kontrolleri, köpeğinizin düzenli olarak veteriner hekim tarafından muayene edilmesi ve kalp sağlığının kontrol edilmesi önemlidir.
Genetik testler, hipertrofik kardiyomiyopatiye yatkın ırklarda genetik testler yapılarak hastalık riski taşıyan köpeklerin belirlenmesi ve üreme dışı bırakılması hastalığın yayılmasını önleyebilir. Sağlıklı beslenme ve egzersiz, köpeğinizin sağlıklı bir diyetle beslenmesi ve düzenli egzersiz yapması kalp sağlığını korumasına yardımcı olur. Stresten uzak tutma, stres, hipertrofik kardiyomiyopatinin belirtilerini kötüleştirebilir. Köpeğinizin stresli ortamlardan uzak tutulması önemlidir. Hipertrofik kardiyomiyopati, köpeklerde ciddi bir sağlık sorunudur. Ancak, erken teşhis ve doğru tedavi ile hastalığın ilerlemesi yavaşlatılabilir ve köpeğinizin yaşam kalitesi artırılabilir. Not: Bu bilgiler veteriner hekim tavsiyesi yerine geçmez. Köpeğinizin hipertrofik kardiyomiyopati ile ilgili herhangi bir belirti göstermesi durumunda mutlaka veteriner hekime başvurun.